Mayıs ayından herkese merhaba. Çok heyecanlı bir Mayıs ayına giriyoruz. Tabii ki Mayıs ayının gökyüzünün Z raporunu sizler için hazırladık. Bu Mayıs ayında bizi neler bekliyor? Şaka maka nasıl geçiyor zaman? Koskoca bir yılın tam beşinci ayındayız. Mayıs ayı en hareketli aylardan biri. Çünkü neden mi? Çok fenomen olan, artık dilinize dolanmış olan Merkür gerilemesi başlıyor. Bu ay içerisinde ve Jüpiter gezegeni burç değiştiriyor. Koç burcuna geçiş yapıyor. Yepyeni başlangıçların olduğu, amaçlarımızı ve hedeflerimizi güncellediğimiz, yeni cesaretler içerisine girdiğimiz çok keyifli bir zaman başlıyor. Bu haftayı, bu zamanı ya da bu Mayıs ayını nasıl değerlendirebilirsiniz? Hepsini bu videolarla her hafta Hürriyet YouTube kanalından izleyebilir, abone olabilir ve dinleyebilirsiniz. Tabii ki bu hafta en önemli gündemlerimizden başlayalım. Ay zaten çok önemli ama şu an bir Mayıs haftasında neler bizleri bekliyor? Bunları bir inceleyelim. bir Mayıs'ta özellikle Jüpiter ve Venüs Balık burcunda kavuşum gerçekleştirecek. Jüpiter çok iyicildir, Venüs de çok iyicildir. Bu iki gezegenin bir araya gelecek olması Ay'a çok keyifli, aslında hayatımızla ilgili çok iyi ipuçları bulduğumuz, çok ilahi yönlerle bir taraflara çekildiğimiz bir zamana işaret ediyor. Belki şu an canınız sıkkın, belki işler istediğiniz gibi gitmiyor ama aslında bunun altında başka nedenler yatıyor ve bunun sebepleri sizi başka nedenlere ve başka insanlara taşıyacak. Aslında şanslı etkiler var. Hani hayırlısı dediğimiz kavram var ya, aslında o hayırlısının gerçekleştiği bir zaman dilimini bizlere anlatıyor. iki Mayıs'ta Venüs Koç burcuna geçiyor. Koçlar hazır mı? Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte Koç burcunun karizmasının çok arttığı bir dönem başlıyor. Hem parasal anlamda güçlendikleri, hem aşk hayatlarında çok daha heyecanlı bir dönem içerisinde oldukları, hayattan keyif aldıkları bir zaman başlıyor. Özellikle Koç ve teraziler için bu ekstra bir puan daha ön planda ilerleyecek. Bunun sadece en ufak olumsuz yönlerinden biri Venüs'ün Koç burcu seyri biraz ilişkileri hızlı tüketen bir taraf olabileceğimizi gösteriyor. İlişkileri, parayı, belki sevgiyi, belki aşkı biraz daha hızlı tüketeceğimiz, eğer sonuç alamıyorsak orayı hemen bırakıp gideceğimiz istekler ve arzular bize getirebilir. Buna biraz dikkat etmekte fayda var. Hızlı ilişkiler ve hızlı kazanımların başlayacağı bir zaman çok hızlı hareket eden, cesur olan kazanacak hem aşkı hem parayı diyebiliriz. Ama şayet bu ikisini de yapamıyorsanız işler bu dönem biraz ters gidebilir. Sevgi ve parayı çok fazla tüketmeden, kontrollü bir şekilde ama hızlı adımlar atarak, hareketlerde bulunarak çok güzel e, aşklar, çok güzel ilişkiler başlatabilirsiniz.
beş Mayıs Perşembe günü de Güneş ve Uranüs kavuşumu gerçekleşecek Boğa burcunda. İşte bu irade olarak beklenilmeyen şeylere doğru kendinizi sürüklediğinizi, beklenilmeyen davranışlar, beklemediğiniz haberlere karşı beklemediğiniz tepkiler vermeye açık bir dönem olabilir. Şaşırtıcı bir zamanı açıklıyor aslında bu hafta bizlere. Yani bu haftayı doğru kullanmak için gerçek anlamda ne istediğinizi çok iyi biliyor olmanız gerekiyor. Cesur olanların kazandığı, cesaretli olanların çok hızlı hareket ettiği bir zamanı anlatıyor. Hatta bugüne kadar duran, bugüne kadar bir türlü gitmeyen iş ve projelerinizin de çok hızlı ilerlediğini anlatan bir zaman dilimi içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Tabii ki bu ayın en başında Venüs ile Jüpiter'in bu kavuşumu o kadar güzel ve o kadar ilahi ki, o kadar size sisteme ve zamana adapte ediyor ki neden buradasınız, amaçlarınız ne, hedefleriniz ne, olmak istediğiniz yerde misiniz duygusunu size aşılıyor ve siz sanki bir takım ipuçları buluyorsunuz, bir takım yeni yollar keşfediyorsunuz, yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Sistemde her zaman bir yer edinebilme imkanımız vardır. Yeter ki doğru olanı anlayalım. Tabii ki on Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'nda gerileyecek. Buna şimdiden hazırlıklı olun. Önümüzdeki haftanın videosunda bunları ayrıca konuşacağız ama sizler yavaş yavaş bu hafta Merkür gerilemesi başlamadan işlerinizi planlamak ve belki yedeklemek, bilgisayarlarınızı yedeklemek, dosyalarınızı yedeklemek, yavaşlama ihtimali olacak işlerinizi daha iyi toparlama, daha hızlı bir sonuç elde etme noktasına götürebilirsiniz. Bu birazcık da gölgeli zamanları olacak olsa da Merkür'ün İkizler Burcu'nda gerilemesi çok güçlü bir gerileme etkisi olacağını, çok eski işlerin, eski konuların önümüze gelebileceğini de bizlere işaret ediyor. Bazı zamanları iyi değerlendirmek lazım. Huzur vermeyen, sizi mutsuz eden, sizi huzursuz eden, sonuç alamadığınız ne varsa şu an karar verme zamanı ve bunların Merkür gerilemesi zamanına, yani on Mayıs sonrasına taşımamanızda fayda olur. Sonraki haftalarda yine konuşacağız. Bu ayın en önemli gökyüzü olaylarından biri de on bir Mayıs'ta Jüpiter'in Koç burcuna geçmesi. Bunları önümüzdeki hafta konuşacağız, değerlendireceğiz ama bu hafta Merkür gerilemesine gitmeden işlerinizi iyi planlıyorsunuz. Belki görüşmeleriniz olsun, belki anlaşmalarınız olsun, onları bu hafta yapmak sizi daha kendinizi güvende, daha iyi ve daha hızlı ilerletecek bir noktaya götürebilir. Şayet bazı konularda acele etmek istemiyorsanız, görmediğiniz şeyleri görmek, daha iyi değerlendirmek istiyorsanız da aksine Merkür Retrosu'nu bekleyin. on bir Mayıs sonrasına bırakın ki işlerinizi, nerede eksiğiniz varmış, nerede hatalarınız varmış, nerede problemleriniz varmış bunları daha iyi görebilirsiniz. Gökyüzünü bu şekilde kullanın ki gökyüzü sizi kullanmasın diyoruz. Yıldızların Z raporundan bu haftalık bu kadar diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya takip etmeyi unutmayın.